Bugün Onur Mahallesi'ne geldik arkadaşlar. Meşhur babadan oğula Erzurum Cağ Kebabı. Niyattin Öztürk. Daha önce buraya bugün bir aradayız Özgür'le gelmiştik. Kısmet olmamıştı cağ kebabı yemek. Bugün Allah kısmet ederse bir şey yiyeceğiz. Selam, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ustalar hayırlı işler.
Sağ olasın abi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Bu sefer bize şöyle bir güzel kebap keseceksin herhalde, değil mi?
Ben Emrah Öztürk. Babadan oğula açılımı, bu işi ilk babam yaptı benim. otuz beş sene önce. Ben de babamla beraberim.
Baba ile beraber. Baba Niyattin mi?
Nihattin Öztürk.
Valla enteresan bir isim var. Niyattin ne demek ya?
Niyet demek.
Ha, niyet demek.
Evet.
Ha, eyvallah.
Bizim kuzu abi. Özel kıvırcık kuzusu.
Yüzde yüz kuzu.
Kuzu.
Başka et yok bunun içinde.
Yok.
Ey yavrum be. Hastasıyız.
Hemen abilerin servisini ayarlayın.
Bu arada arkadaşlar şimdi ustam bize kesecek. Kestiğinde de şu, şu kıvamı arayacaksınız. Yani o pembe kıvamı arayacaksınız. Bir de sonrasında bir tavsiyem olacak. Dur bakalım şimdi usta bir kessin bize. Etteki pembeliği görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu kıvamı arayacaksınız. Bir de arkasını çevir abi. Evet. Bir de bir şey daha söyleyeceğim.
Tabii.
Bu benim kişisel tavsiyem. Bana göre asla oraya ızgaraya gitmemeli bu et.
Kesinlikle öyle ama Tatarı olsun.
Benim etim de gitmesin abi. Aynen öyle.
Tamam. Tamam abi.
Çünkü bu işin hakkı budur sevgili arkadaşlar.
Hakkı o abi. Hakkı o.
Eğer çok pişmiş et yemek istiyorsanız bence gidin tavada bir yerde pişirin yani. Ama bu cağ kebabı, cağ yiyeceğim diyorsanız insan gibi bunu abicim tatarı yiyin. Tavsiyem budur.
Doğdum.
Tamam.
Ee, babam yetmişlerde geliyor. Ondan sonra bu işe başlıyor. otuz beş otuz yedi senedir devamlı bu işi yapıyoruz.
Peki Erzurum'da falan bu işi daha önce yapmışlığı var mı?
Yapmadık. Ben sekiz yaşında babamın yanına girdim. sekiz yaşında dükkana girdim. otuz beş yaşındayım, hala dükkanın içindeyim.
Bu işten başka bir iş görmedin yani.
Kesinlikle. Hep bu işte babamla beraberdim.
Benim araştırmalarıma göre sözde bu cağ kebabı e, erkeç etinden de yapılırmış Erzurum'da.
Evet, Erzurum'un da yapılır.
Var.
Ama burada yapılmaz. Buranın keçisinden de olmaz. Burada abi Erzurum yaylasının farklı, buranınki farklı oluyor tabii ki.
Bir Erzurum işi olacak yani.
Yapacaksan bu işi kuzunun kralını alacaksın. Aldıktan sonra geçeceksin mutfağında dört saat beş saat temizleyeceksin kuzuyu.
Ha öyle geldik kuzuyu yapalım falan yok.
Yaptın mı olmuyor. Öyle cağ kebabı olmaz.
Bu işin hakkını vereceksin, temizleyeceksin. Kullanıyorum ben bir de. Pirzola kısmını da alıyorum, sırtını da kullanıyorum. Boşluğuyla beraber.
Pır, pırıl pırıl et yani.
Buyur abi.
Şey, ateşin bulun yani o sıcak olduğunu anlatamam size. Herhalde bunu fazla keyifli yiyeceğim ben yani. Şu anda hakkını veriyorum yani. Tatari cağ kebaplarımız hazır gördüğünüz gibi. Güzel olmuş mu Efe'ye bakalım. Oo süper. Görüş alayım Ebru. Lezzetini beğendin mi? Ha, ağzın doluyken konuşmuyorsun. E, kibar bir aileyiz tabii, doğal. Evet, bugün babadan oğula cağ kebaba geldik. Biz tatari yiyoruz cağ kebabımızı. Tabii çekim yaparken genel olarak soğuyor ama yapılacak bir şey yok yani. Ee, soğansız hiçbir eti yemem abicim. İlle yanında soğan isterim etin. Bunu da soğanla götüreceğim. Ee, hadi bismillah diyoruz. Teşekkür ederiz. Yemeğe devam. Evet sevgili arkadaşlar. Ee, babadan oğula cağ kebaba geldik bugün.
Çiğ verdin.
Ee, yedik içtik kaçıyoruz. Usta ellerine sağlık, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Ayağınıza sağlık. Sağ ol abim benim.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Yine beklerim.
Hadi görüşürüz.
Afiyetler olsun.
Yani.
Sen de hızlı kaçıyorsun abi.
Ama ne yapalım babacığım ya? Ne dedi? Hızlı yaşa, genç öl, cesedin yakışıklı olsun. Tabii Allah herkese ömür versin ama e, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim abi. Ayağına sağlık.
Eyvallah.